Kılıçlı saldırıda vahşice öldürülen Başak Cengiz'in arkadaşının paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Cengiz'in evlilik teklifi aldıktan bir gün sonraki fotoğrafını koyan arkadaşı, çok çok zoruma gidiyor. Kafayı yedirtiyor insana. Bu ölüm senin gibi neşeli bir insana hiç yakışmadı. İfadelerini kullandı. Mimar Başak Cengiz, dokuz Kasım'da akşam saatlerinde Barbaros Mahallesi Karanfil Sokak'taki oturduğu siteye yürüdüğü sırada Can Göktuğ Boz'un kılıçlı saldırısına uğrayarak hayatını kaybetti. Hasan Azadok, Cengiz'in evlilik teklifi aldığı günden bir gün sonraki fotoğraflarını paylaşarak şu ifadeleri kullandı: "Canım arkadaşım. Evlenme teklifi aldığın sonraki gündü. Kabullenemiyorum böyle bir ölümü. Hiçbir şey yokken tanımadığın biri tarafından öldürülmek. Çok çok zoruma gidiyor. Kafayı yedirtiyor insana. Bu ölüm senin gibi neşeli bir insana hiç yakışmadı. Allah rahmet eylesin."